Evet. Patronun dediği gibi zengin ve fakiri kaçırmam lazım bu jetle. Şu jete bin. Onları bayıltıp suya atlayıp onları kaçırmam lazım. Patronumuz böyle istiyor. Evet. Benzini doldurmam lazım. 3 tane yakıt koyacağım. Hem daha hızlı uçar. Bir tane boşta kaldı. Hadi gidiyoruz. Uçuyoruz. Allah Ekber. Saldıracağım. Zengin vs fakirin. Zengin nerede? Onlar kendi aralarında kavga ederken, çatışırken ben bunu fırsat bilmem lazım. Neredesiniz lan? Şurada böyle bir şey var. O zaman ben şöyle gideceğim. Şu tarafta. Allahu Ekber. Aa! Bu daha bitmedi. Sesim çok çok soğuklaştı ya iyice. Sesim geri geldi. Allahu Ekber. Saldırın. Aa! Hop. Hop, şu çatıya inmem lazım. İndim. Tamam, jetle beraber kaçabilirim. Hayır, jet gidiyor. Tamam. Tamam, jeti indirdim. Şimdi o zengin ve fakiri yakalama vakti. Zengin ve fakiri yakalama vakti. Çabuk in aşağı. Nedense jetteyken sesim çok boğuk boğuk geliyordu. Çabuk. Onları getirmem lazım. O attığım mermiler balistikti. Onlara zarar vermedi. Sadece bayıltacaktı. Hemen koşmam lazım. Şuradalar. Elimde bir tane silah var. Ne olur ne olmaz. Yine sesim değişti ya. Ne oluyor bana ya? Allah Allah ya. Sesim böyle kaldı. Olamaz. Şimdi operasyon zamanı. Şuradalar. Tam şurada. Zenginin arabası, hemen şuraya gir.
Şimdi bakma zamanı. Hı? Burası değilmiş. Şurası, hemen gitmem lazım. Akşam oluyor, hemen onları almam lazım. Hüh, çıktım. Şimdi bakacağım. Evet, zengin bayılmış, yaşıyor. Kolları kıpırdıyor. Fakir nerede? Sessiz olayım. Fakir de burada. Tamam, bunları jete yükleyip artık gideceğim. Oh! İkisini de yakaladım. Sırtımda ben çok kaslı birisi olduğum için taşıyabiliyorum. Şu arabaya binip gitmem lazım. Arkaya da oturtturdum onları. Jet şuradaydı benim hatırladığım kadarıyla. Eyvah, yanlış yere geldik. Karanlıkta yanlış gördüm herhalde bir anda. Hadi gidelim. Ya şuraya ya şura. Ben şuradan doğru. Hoppa. Dur şurada, dur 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 dur. Araba da burada kaslı. Yüklendim onları, tamam. Gidiyoruz. Patronun dediklerini harfiyen yapıyorum. Onun sağ kolu olacağım ben. Hadi bakalım. Jet buradaymış. Tamam, hemen. Oh, koşamıyorum. Belim çok ağrıyor. Ah. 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 Tamam. Bindirdim jete. Şimdi ben de binip gideceğim artık. Görmüyorum artık. Görmüyorum. Açıldı kapı. Hadi gidiyoruz. Gece görüşünü açacağım. Tamam. Gece görüşünü açtım. Böyle bir şekilde gidebilirim. Hadi kalkıyoruz. Allahu Ekber. Kalktık. Zengin ve Sefa. Zengin ve fakir inşallah uyanmaz. Ay, gidiyoruz. Koordinatlara bakılırsa 132 yönde demişti. 132, 132, neredesin 132? Şurada 132 bölüm. Tam 132'ye kadar gidiyoruz işte. Heh. Tam yeter. Aa, çok gittik. Devam, böyle gidelim işte. Şöyle azıcık bir şey dönelim sağa. Tamam, böyle gidiyoruz. 131'de gidiyoruz.
Neresi neresi? Bulmaya çalışıyorum. Ha, şurası galiba. Hayır, burası değil, çarpıyoruz. Hayır. Aa! Hayır, jetten düştüm. Aa! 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 Olamaz. Ölüyorum. Ölüyorum. Hayır.